Herkese merhabalar, ben Zehra Hoca. Bugün sizlerle Hiper Zeka 6. Sınıf etkinlikli alıştırma soru bankamızın çözümleriyle devam ediyoruz. Peki bugün ne işleyeceğiz? Kesirlerle toplama ve çıkarma işleminin konu anlatımını bir önceki videomuzda gerçekleştirmiştik. Şimdi güzelce bir soru çözümü testimizle devam edeceğiz. Sonra bir doğal sayıyla bir kesri nasıl çarpıyoruz? Bu çarpımlarla ilgili alıştırmalarla bunu pekiştireceğiz. Bir de bir çokluğun istenilen kesir kadarını hesaplama kavramıyla alıştırmaları çözümleyip test sorularıyla da pekiştirerek bu videomuzun da sonuna geleceğiz. Hazırsanız videomuza geçiş yapabiliriz. Bir okuldaki öğrencilerin 3'te 4'ü pazartesi günü, 3'te 3'ü ise salı günü okuldaki tiyatro gösterisini izlemişlerdir. Buna göre tiyatro gösterisi izlemeyenler bu okulun kaçta kaçıdır diye sorulmuş. Bakalım şimdi bu okulun 4 bölü 13'ü pazartesi, 3 bölü 13'ü de salı günü izlemiş. Topladığımızda bir kere paydamız aynı. Payda ikisinde de 13 olduğu için rahatlıkla toplayabiliyorum. Eşitlemeye gerek yok, zaten eşit. 13'ü yazdım. Şimdi pay kısımlarını topluyorum. 4, 3 daha 7. Yani 7 bölü 13 pazartesi ve salı günü zaten izlemişler diyebilirim. İzlemeyenleri bulmak istiyorum. Şimdi bizim izleyen tamımız 1'dir. Her zaman tam 1 olarak gözükür. O zaman şöyle diyebilirim. 13 bölü 13 bu okulun tamamı öğrencilerin. Bunun 7 bölü 13'ü izlediğini söylediğimize göre 6 bölü 13'ü izlememiştir diyeceğiz. Doğru cevap B seçeneği. Burada da çıkarma işlemini yaptım. Paydalar aynı olduğu için 13 yazdım. 13'ten de 7'yi çıkartarak pay kısmına yazdığımızda 6 bölü 13 olarak bulmuş olduk. Bir sürahide bulunan 5 litre suyun 9 bölü 10 litresi başka bir kaba aktarılmış. Buna göre sürahide kalan su kaç litredir diye soruyor. 5 litre sudan 9 bölü 10 litresi başka bir kaba aktarıldığına göre o zaman 5 litreden ben 9 bölü 10'u çıkartmalıyım diyebiliriz. Burada gizli bir 1 var. Bunu 10'la genişlettim. Eşittir diyelim. Payımı çarptım. 5 çarpı 10'dan 50. Paydamı çarptım. 10 çarpı 1'den 10 oldu. Eksi 9 bölü 10 dediğimizde buradan 41 bölü 10 olarak buluyoruz kalan litremizi. Doğru cevabımız da D seçeneğidir. 5 metre uzunluğundaki bir borudan ihtiyaca göre 2 tam 1 bölü 2 metre ve 1 tam 5 bölü 6 metre şeklinde iki parça kesilip kullanılıyormuş. Buna göre kalan parçanın uzunluğu kaç metredir diye soruyor bize. İlk olarak şunları tam sayılı kesirleri bir bileşik kesre çevirelim. 2 kere 2 4, 1 daha burası 5 bölü 2'dir. 6 kere 1 6, 5 daha burası da 11 bölü 6'dır. Şimdi bu 5 bölü 2 ile 11 bölü 6'yı bir toplayalım. 3 ile genişletiyorum. 5 kere 3 15 bölü 6 artı 11 bölü 6 oldu. Toplamamız 26 bölü 6 elde etmiş olduk.
Şimdi bu 5 metreden 26 bölü 6'yı çıkarmalıyım ki soru işareti olan kısmı bulabileyim. O zaman 5 eksi 26 bölü 6 diyorum. Kestirmeden yapalım. 6 kere 5 30. 30'dan da 26'yı çıkartırsam eğer 4 bölü 6 olarak bulunur cevabımız. Bir de bunu sadeleştirebilirim. Ne ile? 2 ile. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 3 derim. Cevabımız yani soru işareti olan kısmımız 2 bölü 3 metredir. Doğru cevabımız da C seçeneğidir diyebileceğiz. Bir depoda bulunan 4 tam 1 bölü 22 litre suyun 2 tam 3 bölü 11 litresi kullanılıyor. Buna göre bu depoda kaç litre su kalmıştır diye soruyor. İlk olarak bu ifadeleri bir bileşik kesre çevirelim. 4 çarpı 22 88. Bir daha burası 89 bölü 22 deponun tamamı. Bunun 2 tam 3 bölü 11 litresi kullanılmış. 2 çarpı 11 22, 3 daha 25 bölü 11'i kullanıldıysa çıkarma işlemi yapıyorum. 2 ile genişletiyorum. 89 bölü 22 eksi 50 bölü 22 olmuş oluyor. Buradan da 39 bölü 22 buluyoruz. Ama şıklara baktığımızda tam sayılı kesir halindeler. O zaman biz bu 39'u bir 22'ye bölelim. Bir kere var dedim. 22. Buradan 17 bulduk. Bunu nasıl yazıyorum? Bölüm kısmım benim tam kısmım 1 tam. Kalan kısmım pay kısmım 17. Zaten bölenim paydam 22. 1 tam 17 bölü 22. Doğru cevap C seçeneğidir diyeceğiz. Zeynep bir soru bankasının birinci gün 45'te birini çözüyor. Zeynep her gün bir önceki gün çözdüğünden 1 bölü 45 soru daha fazla çözerek bu soru bankasını kaç günde bitirir diye soruyor. Bakalım şimdi bu birinci gün 1 bölü 45. İkinci gün 2 bölü 45 olacak. Neden? Çünkü 1 bölü 45'e ben 1 bölü 45 daha ekliyorum. Çünkü her gün 1 bölü 45 daha fazla çözüyormuş. Toplandığında 2 bölü 45 oluyor. Üçüncü güne bakalım. İkinci gün 2 bölü 45'ti. 1 bölü 45 daha eklediğimde 3 bölü 45 oluyor. Bak gördüğümüz üzere ne görüyorum? Birinci gün 1 bölü 45, ikinci gün 2 bölü, üçüncü gün 3 bölü. Demek ki bu kitabın tamamı kaçta kaç olması lazım? 1 yani 45 bölü 45 olması lazım. O zaman 45. günde de 45 bölü 45 olacağını söyleyebilirim. 3'te 3, 2'de 2, 1'de 1 ise 45'te de 45 olur. Doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Bir okuldaki hafta sonu kursu için ders seçimi yapan öğrencilerin dağılımı verilmiş. Hafta sonu kursu ders dağılımı. Bu sınıfta ders seçimi yapmayan öğrenci olmadığına göre İngilizce dersini seçenler sınıfın kaçta kaçıdır diye soruyor. Şimdi ilk önce bunların paydalarını bir 24'te eşitleyelim. Bunu 12 ile genişleteceğim. Bunu da 4 ile. 12 ile genişletince 12 bölü 24 oluyor. Burası 5 bölü 24, burası da 4 bölü 24 olmuş oldu. Toplamlarına baktığımız zaman 12 bölü 24 artı 5 bölü 24 artı 4 bölü 24 dedim. 12, 5 daha 17, 4 daha 21 bölü 24 oluyor. Bunun tamamı kaç o zaman? 24 bölü 24. O zaman 24 bölü 24'ten ben 21 bölü 24'ü çıkarırsam 3 bölü 24 dediğimiz İngilizce olur. Sadeleşir mi? Sadeleşir. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 8. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Kamil bilyelerinin 3'te 1'ini Aslı'ya, 9'da 2'sini Berrin'e, 18'de 5'ini de Cansu'ya veriyor. Buna göre Kamil'e bilyelerin kaçta kaçı kalmıştır diye soruyor. Şimdi 1 bölü 3'ünü Aslı'ya, 2 bölü 9'unu Berrin'e ve 5 bölü 18'ini de Cansu'ya vermiş. Ne yapacağım? Hepsini 18'de toparlayabilirim. 6 ile genişleteceğim, 2 ile genişleteceğim. 6 bölü 18, 4 bölü 18 ve 5 bölü 18 olmuş oldu. Topladığımızda 15 bölü 18 elde ediyoruz. Tamamı ne? 18 bölü 18. Buradan da 15 bölü 18'i çıkarırsam 3 bölü 18 Kamil'e kalan kısım. 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 6. Doğru cevabımız 1 bölü 6 olacaktır. Yukarıdaki üçgenlerin köşelerindeki sayılar toplanıp o şeklin ortasına yazılmaktadır. Buna göre soru işareti yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diye sorulmuş. Bakalım şimdi. Sağ taraftaki 1 bölü 4 artı 1 bölü 12 artı soru işareti eşitmiş 1'e. Şimdi bunları bir 3 ile genişleteyim ben. 3 ile genişletirsem 3 bölü 12 artı 1 bölü 12 artı soru işareti eşittir. Bunu da 12 bölü 12 olarak yazıyorum. Tam olarak yazacağım. Topladığımızda 4 bölü 12 artı soru işareti eşittir 12 bölü 12 oluyor. Şimdi 4'ü neyle toplarsam 12 olur diye düşünüyorum. Soru işareti yerine 8 bölü 12 olmalı ki 4 bölü 12 ile topladığımda 12 bölü 12 elde edebileyim. O zaman bunu bir de sadeleştirelim. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 3. Doğru cevabımız 2 bölü 3'ten C seçeneği olacaktır. Bir torbadaki bilyelerin 16'da 5'i mavi, 4'te 1'i sarı, geriye kalanlar kırmızı ve beyazdır diyor. Buna göre kırmızı bilyeler torbadaki bilyelerin kaçta kaçı olamaz diye sorulmuş. Burayı bir silelim. Şimdi bir bakalım. 5 bölü 16'sı mavi, 1 bölü 4'ü de sarı. Bunları bir toplayalım. 4 ile genişlettim. 5 bölü 16 artı 4 bölü 16 yani 9 bölü 16 olmuş oldu. Bunun tamamı kaç? 16 bölü 16. Buradan 9 bölü 16'yı bir çıkaralım. 7 bölü 16 dediğimiz kısım nedir? Hem kırmızı hem de beyazların toplamıdır. Şimdi şıklarımızdakileri ilk önce paydalarını 16 olacak şekilde düzenleyelim. Çünkü zaten 7 bölü 16 var elimizde. Ona benzetmeye çalışalım. Bunu 8 ile genişlettiğimde 8 bölü 16, 4 ile genişlettiğimde 4 bölü 16, 2 ile genişlettiğimde 2 bölü 16, zaten 1 bölü 16. Şimdi şöyle düşünün. Elimizde 7 bölü 16'lık bir şey var, bilye var.
Bu bilyeler beyaz ve kırmızı renkteler. Tamam. Bunların ikisinin toplamı 7 bölü 16. Şimdi A şıkkına bakıyorum. 8 bölü 16. Şimdi elimde zaten 7 bölü 16 tane bilye varken ben nasıl 8 bölü 16'sına kırmızı diyebilirim ki? O yüzden A seçeneği olamaz diyeceğiz. Doğru cevap A şıkkıdır. Hüseyin ve Ramazan kitapta okudukları sayfa sayılarını yazmışlar tabloya. Hüseyin ve Ramazan aynı iki kitabı 3 günde okuyup bitirmişler. Yukarıdaki tabloya göre aşağıdakilerden hangisi veya hangileri doğrudur diye soruyor. Bakalım şimdi. Bunların hepsini bir 20'de toparlayalım. 20 yapmak için 5 ile genişlettim. 5 bölü 20 oldu. 2 ile genişlettim. 6 bölü 20 oldu. 10 ile genişlettim. 10 bölü 20 oldu. Şimdi ne yazıyorum? Bunların tamamı 20'de 20 değil mi bir kitabın tamamı? Şimdi birinci gün ve üçüncü günde 5 ve 7 var. Topladım. 12 oldu. 20'den 12 çıkarttığımda ikinci güne 8 bölü 20 kalmış oldu. Burada da 6 ile 10 var. Topladım 16. 20 bölü 20'den çıkarttığımızda da 4 bölü 20 burada üçüncü güne kalmış oldu. Birinci günde en fazla kitabı Ramazan okumuştur diye. Bir günde en fazla kitabı Ramazan okumuştur diyor. Doğru, Ramazan okumuştur. En fazla okunan kitap sayısı birinci gün olmuştur diyor. Hayır. İkinci gün kesrimize baktığımızda birisi 10 bölü 20, birisi 8 bölü 20. Sıralama yaptığımızda ikinci gün daha çok okumuştur. Hüseyin ikinci gün kitabın 2 bölü 5'ini okumuştur diye söylemiş. Bakalım 8 bölü 20'yi sadeleştirelim. 4'e böldüm 2, 4'e böldüm 5. Evet, 2 bölü 5'ini okumuştur. Doğru cevap 1 ve 3'ten B seçeneği olacaktır. 3 arkadaş 4 pizza sipariş veriyor. Arzu sipariş edilen tüm pizzanın 1 tam 3 bölü 4'ünü Bilge 7 bölü 8'ini yemiştir. Cenk'in yediği pizza miktarı Bilge'nin yediği pizzadan 1 bölü 2 kadar daha fazla olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye söylemiş. Şimdi bakalım 4 kere 1 4, 3 daha burası 7 bölü 4 olmuş. Bunu Arzu yemiş. Bilge de zaten 7 bölü 8 yemişti. Cenk'in yediği miktar da Bilge'nin yediği pizzadan 1 bölü 2 kadar daha fazla. Şöyle yazalım. Arzu 7 bölü 4, Bilge 7 bölü 8, Cenk de Bilge'nin yediği pizzadan 1 bölü 2 kadar daha fazla. O zaman Bilge'nin yediği pizzaya bir 1 bölü 2 daha ekleyelim. 4 ile genişlettim. 7 artı 4 bölü 8 olur. Yani burası 11 bölü 8'dir. 11 bölü 8 dedim. Bunu da bir 2 ile genişletelim. Bu da 14 bölü 8'dir. Şimdi bunlar arasında yorum yapacağım. Arzu Cenk'ten daha fazla pizza yemiş midir? Evet. Cenk 1,5 pizzadan az yemiştir diye soruyor. Bakalım 11'i bir 8'e bölelim. Bir kere var.
3 kalanımız olmuş oldu. Bu 1 tam 3 bölü 8'dir. Evet, 1,5'tan daha az yemiştir. Doğru. Pizzadan en az Bilge yemiştir diyor. Bu da doğru. Bir dilim pizza kalmıştır diyor. Bu yanlış. Doğru cevap D seçeneğidir. Buna bakalım. Bir doğal sayı bir kesir çarpılırken doğal sayı ile kesrin payı çarpılır ve bulunan sonuç paya yazılır. Pay da aynen yazılır. Hiçbir şekilde değişiklik olmaz. Kesir tam sayılı kesir ise önce bileşik kesire çevrilir ve daha sonra çarpım işlemi yapılır diyeceğiz. Baktığımız zaman şu örneklere ne yapıyorum? Bunun altında gizli bir 1 var ya, 4 kere 3'ten 12 diyorum. 5 çarpı 1'den 5 diyorum. Burada da 7 kere 5'ten 35, 8 çarpı gizli 1'den 8 demiş oluyorum. Burada da 4 kere 2 8, 1 daha 9 bölü 4 olduğunu söylüyorum. Gizli birim var. 9 kere 3'ten 27, 4 çarpı 1'den de 4 olduğunu söylüyoruz. Bir doğal sayı birden büyük bir kesirle çarpılırsa sonuç bu doğal sayıdan büyük, birden küçük bir kesirle çarpılırsa sonuç bu doğal sayıdan küçük olur diyor. Örneğe baktığımız zaman 6 sayısından bahsediyorum. 6 bu birden büyük bir sayıydı. 6 kere 3 18, 2 kere 1'den de 2 oldu. 9 olmuş oldu. Bakın 6'dan büyük. Buna baktığımda basit bir kesir. 6 kere 2 12, 3 kere 1'den de 3, 4 olmuş oldu. Bakın 6'dan küçük olduğunu söyleyebilirim. İşlemlerin sonuçlarını bulun diyor. Bakalım 3 kere 2 6 bölü 5 oluyor. Paydamda herhangi bir değişikliğim şu an yok. 5 kere 4 20 bölü 7. 8 kere 3 24 bölü 5. 5 kere 2 10 bölü 9. Buraya bakalım 6 çarpı 2 kere 2 4, 1 daha 5 bölü 2'dir bu. Yani 30 bölü 2. Bu da 15 olur. 3 kere 3 9, 1 daha 10 bölü 3 çarpı 4 oldu. Yani 40 bölü 3 oldu. 5 kere 1 5, 1 daha 6 bölü 5 çarpı 3 dedik. 6 kere 3'ten 18 bölü 5 oluyor. Buradan çarptığımızda da 12 bölü 9 oldu. Sadeleştirelim. 3 ile 4 bölü 3 elde etmiş oluyoruz. Sağ tarafa bakalım. Küçüktür, büyüktür veya eşittir sembolleri kullanacakmışız. 6 ile 1 bölü 6 ile 2'yi çarpıyorum. Burası 2 bölü 6 olmuş oluyor. Sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2 oluyor. Her türlü 2 daha büyüktür diyeceğiz. Buraya baktığımızda burada gizli 1 var. Bunlar sadeleşir. 2 kalır burada sadece. 2 de 3'ten küçüktür. 7 kere 4 28 bölü 6. Bunu da biz 2 ile sadeleştirsek 14 bölü 3 oluyor. Peki bu 14 bölü 3 4'ten büyük mü küçük mü? Bakalım. 3'e bölsem 4 kere 3'ten 12 derim. 2 kalanım olur. Yani 4 tam 2 bölü 3 olacaktır. 4'ten büyüktür. O yüzden büyüktür diyorum. Buraya bakalım. 9 kere 6 54 bölü 2'dir bu. 54'ü de biz bir 2'ye bölelim. 5'in içinde 2. 2 kere var. 4 oldu. 14, 7 var. 7 kere 2 14 oldu. Yani burası 27'ymiş. Daha büyüktür diyeceğim. Buraya baktığımızda 30 bölü 4 oldu bu. 30'u da bir 4'e bölelim. 7 desek 7 kere 4 28, kalan 2, yani 7 tam 2 bölü 4'tür bu, 10'dan küçüktür. Buraya bakalım. Şunlar sadeleşebilir. Burası 3 olur. 12'yi 4'e böldüm 3. 5 kere 3'ten de şurası 15 gelecektir. Daha büyük. 7 kere 8 56 bölü 3'tür bu. 56'yı 3'e bölelim. 5'in içinde 3 bir kere var. Çıkarttım 2, 6'yı indirdim. 26'nın içerisinde 3. 8 kere var. 8 kere 3 24, kalan 2. Yani 18 tam 2 bölü 3 yapar. Bu da daha büyüktür demek olacak. Buraya baktığımızda 6 çarpı 5'ten 30 bölü 11 oluyor. 30'u da bir 11'e bölelim. 2 kere olduğunu söylerim. 22 yani 8 kalır. 2 tam 8 bölü 11'dir. Bu da küçük olacaktır diyeceğiz. Devam edelim. Bir çokluğun verilen kesir kadarını bulurken önce çokluğun birim kesir kadarını buluyoruz. Çokluğun birim kesir kadarını bulmak için çokluğu kesrin paydasına bölüyoruz. Sonra da bulduğumuz sayıyı kesrin payı ile çarpıyormuşuz. Ne yapıyoruz yani şuradan bir bakalım. 50 sayısının 2 bölü 5'i kaçtır diye soruyor. Şimdi 50 sayısını hemen ayırıyorum paydan 5 ya. 5 parça ayırıyorum. 10, 10, 10, 10, 10 diye ayırdığımda 5 parça 10'ardan 50 yapmış olacak. Şimdi bakıyorum bunun 1 bölü 5'i tek bir parçası kaç? 10 oluyor. Bizden kaç parça istiyor? 2. O zaman 10 çarpı 2'den 20 olduğunu söyleyebiliyorum. İkinci yola bakalım. Bu aslında daha da pratik. Hangi sayının işte 50 sayısının 2 bölü 5'ini istiyorsa 50'yi 2 bölü 5 ile çarpıyorum. Çarptığımız zaman sadeleştirme işlemini gerçekleştirdiğimizde de 20'yi bulmuş oluyoruz. 60 sayfalık kitabın 5'te 3'ünü okuyan bir kişi kaç sayfa kitap okumuştur diye sorulmuş. Bakalım 60'ın 3 bölü 5'ini bulacağım. 60'ı 5'e böldüm 12, yani 12 çarpı 3'tür bu. Yani 36 sayfa kitap okumuştur diyebilirim. Ali 90 soruluk bir sınavda soruların 9'da 1'ini boş bırakmış. Kalan soruların 9 bölü 10'u doğru cevaplanmışsa Ali kaç soruyu doğru cevaplamıştır diye soruyor. Şimdi bak 1 bölü 9'u boşsa bunun tamamı 9 bölü 9 değil mi? O zaman bu çocuk 8 bölü 9'unu doldurmuş. Yani boş bırakmamış. O zaman biz bu 8 bölü 9'un 9 bölü 10'unu doğru cevapladığını biliyorum. Bunun 9 bölü 10'uymuş. Bak bunlar sadeleşti. 8 bölü 10 kaldı elimizde. Bunları da sadeleştirsem 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 5. Yani 4 bölü 5'ini doğru cevaplamıştır diyebileceğiz. Her katında 2 daire bulunan 14 katlı bir binadaki dairelerin 5 bölü 7'sinin penceresi açıktır. Buna göre kaç dairenin penceresi açıktır diye soruyor. Bak şimdi 14 katlı, her katta ikişer daire var. Yani 28 tane daire olduğunu söyleyebileceğim.
Bu 28'in de 5 bölü 7'sini alacağım. 7'ye böldüm 1, 7'ye böldüm 4. 5 kere 4'ten de 20 tane dairenin penceresinin açık olduğunu söyleyebilirim. 540 sayısının 5 bölü 9'u A, 840 sayısının 10 bölü 21'i de B olsun. Buna göre A artı B işleminin sonucu kaçtır diyor. 540'ın 5 bölü 9'una bakalım. 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 60. 60 çarpı 5'ten 300 olarak buluyorum A değerini. B'ye bakalım şimdi. 840 çarpı 10 bölü 21 dedim burada da. 21'e böldüm 1, 21'e böldüm 40. 40 ile de 10'u çarptığımızda 400 B olarak buluyorum. Bunları topladığımızda 300 artı 400'den toplamları 700 olacak. Doğru cevap 700 olacaktır. Devam edelim. 150 sayısının 3 bölü 10'u kaçtır? Bakalım 150'nin 3 bölü 10'u. 10'a böldüm 1, 10'a böldüm 15. 15 çarpı 3'ten de 45 olarak buluyoruz. Bir kasada bulunan 120 adet limonun 6'da 5'i satılmış. Buna göre bu satıcı kaç adet limon satmıştır diyor. 120'nin 5 bölü 6'sı. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 20, 5 çarpı 20'den 100 tane limon sattığını söyleyebiliyorum. 20.000 kişilik bir stadın 97 bölü 100'ü doludur. Buna göre bu statta kaç kişilik boş yer vardır diyor. 97 bölü 100'ü doluysa 3 bölü 100'ü de bunun boştur. Biz 20.000'in 3 bölü 100'ünü bulacağız. Bak iki tane sıfırı götürdüm. 200 çarpı 3 olmuş oldu. Yani 600 boş yer varmış. D seçeneği doğrudur. 72 santimlik bir ipin ucundan 9'da birlik kısmı kesilip atılıyor. Buna göre ipin orta noktası ilk duruma göre kaç santim yer değiştirmiştir diye soruyor bize. Şimdi ilk duruma bakalım. 72 2'ye böldüğümüzde 36 orta nokta diyebilirim ilk durumda. Şimdi bunun 1 bölü 9'unu atacağız. 72'nin 1 bölü 9'unu bulalım. 72'nin 1 bölü 9'u. 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 8, 8 kere 1'den 8 olmuş oldu. Şimdi 72'den 8'i çıkartacağız ilk önce. Bir bakalım ne kadar ip kaldı. 64 ip kaldığını söyleyebilirim. Bunu da 2'ye bölersem orta noktayı bulurum. Orta noktam 32. Bak ne kadar bir fark var. 4 birim bir fark mevcut. Doğru cevabımız B seçeneğiydi. 30 kişilik bir sınıfın 2 bölü 5'i futbol, 1 bölü 6'sı masa tenisi, 3 bölü 10'u gitar kursuna katılıyor ve geri kalanı da hiçbir kursa katılmıyor. Buna göre hiçbir kursa katılmayan öğrenci kaç kişidir diye sormuş. 30'un 2 bölü 5'ini bulacağım. 30'un 1 bölü 6'sını bulacağım. 30'un 3 bölü 10'unu bulacağım. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 6. 6 kere 2'den 12 tanesi futbol.
6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 5, 5 kere 1'den 5. Bu da masa tenisi diyebilirim. 10'a böldüm 1, 10'a böldüm 3, 3 kere 3'ten 9 da gitar diyeceğiz. Şimdi bakalım 12 futbol, 5 masa tenisi, 9 da gitar topladım. 26 olacak. Sınıf 30 kişiydi. 30 kişiden 26'yı çıkartınca 4 tane hiçbir kursa katılmayan öğrenci olduğunu söyleyebileceğim. Bir sürücü 400 kilometrelik yolun 3 bölü 8'ini gidiyor. Buna göre bu aracın sürücüsünün gitmesi gereken kaç kilometre yol kalmıştır diye soruyor. 3 bölü 8'ini gittiyse eğer 5 bölü 8 gitmesi gereken yol diyeceğim. O zaman 400'ün 5 bölü 8'ine bakalım. 8'e böldüm 1, 8'e böldüm 50. Yani 50 çarpı 5'ten 250 kilometre daha gitmesi gereken yol olduğunu söyleyebileceğim. Beyza 360 sayfalık kitabın ilk hafta 8'de 5'ini, ikinci hafta 10'da 3'ünü okuyor. Buna göre Beyza 2 haftada toplam kaç sayfa kitap okumuştur diye soruyor. Bakalım şimdi 360'ın 5 bölü 8'ine, 360'ın 3 bölü 10'una bir göz atalım. 8'e böldüm 1, 8'e böldüm 45. Buradan 45 çarpı 5'ten 225 diyeceğim ilk haftaya. 10'a böldüm 1, 10'a böldüm 36, 36 çarpı 3'ten 108 de diyeceğim ikinci hafta. 2 haftada toplam ne okumuş bakalım. 225 artı 108 dediğimizde 333 sayfa okuduğunu söyleyeceğim. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Mehmet Bey 3200 liralık yazıcının 8'de 5'ini peşin ödeyip geri kalan tutarı 5 eşit taksitle ödemek istiyormuş. Buna göre bu yazıcının bir aylık taksit tutarı kaç liradır diye soruyor. Bakalım şu 3200'ün bir 5 bölü 8'ini peşin versin. 8'e böldüm 1, 8'e böldüm 400. Yani 400 çarpı 5'ten 2000 TL'si peşin oldu. 3200'den 2000'ini çıkarttığımızda 1200 kalıyor. Bunu da biz 5'e böleceğiz ki 5 eşit taksit diyor. Aylık taksit tutarımız 240 olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneği diyeceğiz. 180'in 4 bölü 9'unun 1 bölü 5'i kaçtır diye soruyor. İlk önce 4 bölü 9'un 1 bölü 5'i böyle yazılır. Bir de 180'inkini aradığım için bu şekilde yazabilirim. Buradan şöyle söyleyebiliriz hatta. 180 çarpı 4 bölü 45 olur. Eşittir diyelim. 45'e böldüm 1, 45'e böldüm 4. 4 kere 4'ten de sonuç 16 olacaktır. 150 tane bilyesi olan Şükrü'nün bilyelerinin renklerine göre dağılımı aşağıdaki tabloda verilmiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. 60 beyaz bilye vardır diyor. Bir bunları belirleyelim. 150'nin 1 bölü 3'ünü aldım. Sadeleştirdim, 3'e böldüm 1, 3'e böldüm 50. Sarı 50 tane. Beyaza bakalım. 150 çarpı 2 bölü 5 dedim. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 30. 30 çarpı 2'den 60. 150 çarpı 4 bölü 15 diyorum. 15'e böldüm 1, 15'e böldüm 10. 10 çarpı 4'ten 40 oldu burası da.
Beyaz bilye ne kadar? 60 tane doğru. Kırmızı bilye sayısı sarı bilye sayısından fazladır. Kırmızı 40, sarı 50 fazla mıdır? Değildir. Yanlış olan B seçeneğidir diyeceğiz. Bir aile aralarında 450 kilometre uzaklık olan şehirlerin birinden diğerine doğru yola çıkıyor. Yolun 5'te 2'sini gidince ilk molayı yolun 9'da 4'ünü gittikten sonra ikinci molayı veriyorlarmış. Buna göre ikinci moladan sonra bu ailenin gideceği kaç kilometre yolu kalmıştır diye soruyor. İlk mola kısmına bakalım. 2 bölü 5'ini gittikten sonra ilk molayı veriyormuş. 450'nin 2 bölü 5'ine bakalım. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 90. 90 çarpı 2'den 180 kilometre gidiyor, sonra mola veriyor. Ondan sonra şu 450'nin bir de 4 bölü 9'una bakacağım. 9'a böldüm 1, 9'a böldüm 50, 50 çarpı 4'ten de 200 kilometre daha buradan gittiğini söyleyeceğim. Toplamına baktığımda 380 kilometre yol almış oluyor ikinci molanın sonuna kadar diyeceğiz. Sonra biz bu 450'den 380 çıkarırsak geriye ne kadar kaldığını bulmuş olacağız. 70 kalan kilometre oluyor. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Seda Hanım 30 bin liraya aldığı çamaşır makinesinin ücretini 5'te birini peşin ödemiş. Geri kalan ücreti ise 5 eşit taksitle ödeyeceğine göre bir aylık taksit miktarı kaç liradır diye soruyor. Şu 30 binin biz 1 bölü 5'ini bir bulalım. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 6 bin. Bu peşin ödendi. O zaman 30 binden bir 6 bini çıkartalım. 24 bin kaldı. Bunu da 5 eşit takside böleceğiz. Taksidimiz 4800 olacak aylık. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir yolcu treninin her bir vagonunda 40 yolcu var. Bu trendeki yolcuların 1 bölü 10'u bir istasyonda indiğinde trende 180 yolcu kalmıştır. Bu istasyondan trene yolcu binmediğine göre trenin vagon sayısı kaçtır diye soruyor. Mesela A'ya bakalım. 4 tane vagon olsa 4 çarpı 40'tan 160 tane yolcu olur. Zaten yani bu 160 yolcudan 1 bölü 10'u indiğinde 180 yolcu kalma ihtimali hiç yok. Sildim. B'ye bakalım. 5 çarpı 40 desek 200 yolcu var. Bu 200 yolcunun 1 bölü 10'u kaç yapar bakalım. 10'a böldüm 1, 10'a böldüm 20. 20 yaptı. Yani bu 200 yolcudan 20 tanesi inerse evet burada dediği gibi 180 yolcu kalır. Doğru cevabımız da B seçeneği olacaktır. Her katında 4 daire, her dairede 5 tane pencere bulunan 6 katlı bir apartmanın pencere takma işlemi gerçekleştirilecek. Pencerelerin 10'da 7'si takıldığına göre bu işlemin tamamlanması için kaç tane daha pencere takılmalıdır diye soruyor. 10'da 7'si takıldıysa 3 bölü 10 takılmamıştır. Bunu biliyorum. Şimdi bakıyorum 6 katlı bina, her katında 4 daire, her dairede de 5 tane pencere var. Bunun da ben 3 bölü 10'unu bulmaya çalışacağım. Bakalım 5 kere 4 20, 6 ile çarptığımda 120 çarpı 3 bölü 10 arıyorum yani. 10'a böldüm 1, 10'a böldüm 12. 12 çarpı 3'ten 36 tane daha pencere takmaları gerektiğini söyleyeceğim. Doğru cevabımız da C seçeneği olacak. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve diğer arkadaşlarınızın da izlemesi ve yararlanabilmesi için bu videoyu paylaşmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.